Ya git lan şuradan.
Bugün güzel maçta da bir rakibimizle ikinci maçımız. İlk maçta talihsiz bir sonuç almıştık. 6-1'den 7-8 gibi, 8-7 gibi bir skor yenilmiştik ama bugün hakkını verdik. Abilerime teşekkür ediyorum. Maçta olmaması gerekenler oldu. Sağlık olsun. Arkadaşlarımın eline koluna sağlık.
Bravo karşı takıma, yine bir kavga çıktı ama yapacak bir şey yok. Bu kadar, başka bir şey demeyeceğim.
Öncelikle bizim açımızdan çok önemli bir maçtı. Kaç maçtır kötü oyun, kötü sonuçlar. Bizim için her şey kötü gidiyordu. Bugün kazandık. Takımımı tebrik ediyorum. Gerginlik olacak. Maç yapıyoruz burada. Kurallar biraz onlara göre değişik geldi. Ama kazandık, mutluyuz. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Öncelikle Delta adı altında güzel maç oynadık. Formalarımız da geldi. Uzun süredir bir yenilgi şeyindeydik. Bunun üstünden çıktık. Şimdi galibiyet serisine denk geldik. Bununla emin olun yükselteceğiz. Devamını bekleyin. Bu kadar diyorum.
Ben son sözü tribün liderimiz Berat Atavuş'a bırakıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Uzun zamandır her maçta tribündeyiz, arkadaşlarımızı izliyoruz. Hepsi çok güzel galibiyetler aldı. Yeri geldi mağlubiyetler aldık ama Delta FK olarak bu ligin şampiyonu biz olacağız.
Forza Delta!